Adalet ve Kalkınma Partisi'ne daha yeni kongre oldu. Bu kongrede çok iddialıydı Erdoğan ve partililer ve yepyeni bir kongre, üye sayısı arttırıldı, parti yenileniyor, gençleşiyor, dinamik bir hal alıyor dendi ve partinin yeni yönetiminin ilk icraatından birisi, önde gelen, dikkat çeken ve gerçekten ilgi uyandıran icraat buydu ve tam bir fiyaskoyla sonuçlandı. Burada şunu diyebilirsiniz. Ya bu işte yanlış insanı seçmişler. Yanlış insan yanlış birilerini bulmuş vesaire. Ama burada bir yanlışlar zinciri var ve de en önemlisi bu yanlışlar zincirinin bir kalite kontrol mekanizmaları yok. Ya da kalite kontrol mekanizmaları var, ama kalite kontrolü yapanların kalite anlayışları çok yanlış. Dün, Haftaya Bakış'ta Kemal Can çok isabetli bir şey söyledi. AKP yönetimi artık kendi tabanını bile çok altta görüyor. Ona kötü bir yer atfediyor. Onlara, onların bilinç seviyesini vesairesini çok düşük bir yerde sabitliyor. Bu da onun bir özelliği e, göstergesiydi.